Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle alışverişimi gösteriyorum. İki Lego, iki tane de kalem, marker aldım. Değil mi? Hani bazıları böyle beyaz, iki tane beyaz renkli aldım. Diğerleri otuz altı tane renkli. Tamam mı? İlk Legom bir tane. Yurt dışından geldi. Böyle bir şey, bakayım odaklayacak mı bunu? Odaklıyor. Bakayım gözükecek mi böyle? Gözüküyor. Çekici var. Sokmak için tamam. Bu ne? Küçücük. Bakın küçücük. Ben bittim. Burada da yapım kılavuzu var. Evet. Yapım kılavuzu. Böyle bir şey. Bir yazıyor şurada ama ha, arkası da varmış. Bir yazıyor şurada ama bunun sayıları mı var? Yok. Bunu iyice bu Japonca yazıyor. Ay, Çince mi? Çince. Bakın evet, Çince yazıyor. Ben neyse çeviririm ben onları. Sonra bir tane de bu var. Şunları alayım da. Bu var bir de. Bu ne? Bu kadar mı? Bir dakika. Bunda çekici yok. Bu ne lan? Bu ne böyle? Heh. İşe yarıyor mu bu? Şu. Yarıyor ha. Yarıyordur herhalde yani. Böyle bir şey çıktı. Bu ne abi? Ha dur, burada bir tane daha var. Bu arada yapılacak şey bu. Bu sefer Japonca. Ne pişmansın? Ha tamam. Bu nasıl açılıyor? Bu video çok kısa olacak ya. Geçenki video gibi değil. Ha. Ne? Ha?
Eksik parça mı var la bunda? Evet da eksik parça var bunda. Neyse. iki bin seksen iki diyor burada. Hiçbir şey anlamadım. Burada da iki bin seksen bir. Yine Çince yazıyor. Bunlar Çin'den mi geldi? Temu'dan yaptığım için. Neyse sıra markalara geçelim. otuz altı tane. Bir de şu beyazlar var. Bir de bu otuz altı tane var. Beyazları açamayacağım işte, beyaz. Ama kalem. Neyse bunları açayım. otuz altı tane işte. Renkler. Morcivert. Geçmemediğim renkler var. Ne? Bazılarını denedim. Bu ne? Neyse bak. Denediklerim işte. Şöyle. Normal keçili kalem. Sadece tonlar var. Yani mesela bak şu rengi sevdim ha. Baksanıza. Bak burası ince kısmı. Odaklanmıyor ki. Bakın ince kısmı. Neyse anladım. Burası da kalın kısmı. Deneyelim bunu da. İnce kısmı da deneyeceğim. What the? Bu ne? Bir dakika, kamera burada. Çok küçük değil mi? Neyse. İşte bunlar. Şöyle puk diye. Ama bu bunlar eksik gelmiş olabilir ve Çince yazıyor. Ben bunu nasıl yapayım? Çince bilmiyorum ki ben. İngilizce biliyorum, Japonca biliyorum. Evet. Doğru duydunuz. Japonca öğreniyorum. Japonca biliyorum ama Çince bilmiyorum. İşim zor. Girsene ya. Abi girer misin?
Kırılır diye de korkuyorum ha. Söyleyeyim. <laughs> iki yüz lira bu. Tövbe. Tövbe. Bir dakika ben onu kadın geleyim. Oh. Ya bunları sokma. Niye bu kadar zor? Tam yırttım. Bir şey olmaz. Yapım kılavuzu nerede la bunun? Lan! Yere de düşmedi ki bu. Nereye koydum? Bu mu? Neyse. Annem yine odaya baskın yaptı. Kapıyı kapatmadı. Neyse. Buldum, kutunun içindeymiş. Kutunun içindeyse ben niye şimdi yine şey yaptım bunu? yedi dakika mı? Hızlandırayım mı burayı istiyorsunuz yoksa? Hızlandırayım mı yoksa geçen video gibi three thousand later yapayım. Tövbe! Kulaklık takanlar için üzgünüm. Yırtılsın mı? Boş ver. Ne var başka bundan? Bitti galiba hepsi bunun. Okey. Çok sıkıcı olduğunu biliyorum ama. Bu arada telefon aldığım zaman shortslar gelecek bir iki yıl sonra. Param ne zaman olursa artık. Shortsları çünkü atamıyorum tabletten. Bu var şimdi. Bunun yapımı nereye gitti Allah bilir. Buradaymış. Bunun poşeti burada. Hani minimalist bir şey bu. Ben Çince de yazıyor zaten hani. Çin. Çince bir dakika.
Ha, Çince yazıyor. Ben artık ne yapacağım? Ne yapabilirim? Evet. Çince yazıyor. Artık ben bittim. Ben artık tamam. Yırtıyorum ama bir sorun olmaz umarım. Hani video çöpe giderse ben artık ne yapacağım? Buralar dağıldı ya. Neyse. Terledi. Yüzüm kapandı mı? Evet kapanmış. Şunu bir kere daha mı katlasam ya? Ben bunu artık kimle yapacağım bilmiyorum. Tek yapamam Çince. Ha tamam girmiş zaten. Tamam. <laughs> Bu çöpe, bu da çöpe. Sonra bunu zaten gösterdik. Bu arada bunu açayım ve markerların oraya koyayım ya. Mantıklı olur. Aslında bu videoyu bugün atacaktım ama bir kavga çıktı. Ondan dolayı bir atamadım. Heh. Şimdi akşam çekmek zorunda kaldım. Annemlere gittiği için bunlar. Evet, normal beyaz marker. İğrenç kokuyor. Hani çok kötü koku. Benzin gibi kokuyor biraz. Neyse. Bunu kapatmak da birazcık zor olacak gibi duruyor. Artık otuz altı idi, otuz sekiz oldu. Tamam bugün bir dakika lan fotoğraf. Keşke fotoğrafı ilk başta çekseydim. Ama bu ters ne oluyor? Düz yaptım mı? Evet. İyi. Tamam. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ultra da yok ki. Ha. Neyse bugünkü videomuz bu kadardı. Diğer serilerde görüşmek üzere. FNAF Plus'ı bir daha çekmeyeceğim. FNAF Plus'ı bir daha çekmeyeceğim. FNAF dört, FNAF dördün full oynanışı da sonra gelecek. Ondan sonra ha, konuşacak bir şey bulamadım. Ay bunları keşke şey yapsaydım. Neyse. İşte İşte FNAF dördün full oynayışı da sonra gelecek. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize yok bir dakika. Tamam mı? Bu hediyeler serisinin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atın. Like atın. Daha fazla gelecek artık hediye ne zaman alırsam bir de alamayacağım belki bu sonra video olabilir. Neyse işte öyle. Bye.